Ve ilk 45 dakika Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzle başlıyor. Başarılar diliyoruz takımımıza. Süratli bir şekilde geldi. Süleyman arapası verdi. Mücahit Can. Mücahit Can vurdu. Top yan ağlarda kaldı. Şimdi Eyüp Akcan'la kontratak. Şimdi Mücahit Can. Mücahit Can vurdu ve gol! Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüzün forması altında ilk golünü atıyor. Tahir Babaoğlu'nun yokluğunda Mücahit Akcan attı. Halil İbrahim'i bıraktı. Tekrar Eyüp vurdu, kaleci Muharrem. Şimdi Kamil tekrar kazandı. Somaspor'da arapası şimdi ceza sahasına hızlı geliyor. Somaspor bir vuruş ve topu ağlarda. Somaspor dakika 18'de beraberliği yakalıyor Iğdır Şehir Stadyumunda. Kamil şimdi bir orta, kalecimiz Furkan'da kaldı. Kontra şansı, bir vuruş, kaleci Muharrem. Atak devam ediyor. Mücahit Can Akçay şimdi Bekircan yerde kalan isim oldu. Hakem oyunu durdurdu. Orta alanda hızlı geliyor Somaspor. Oğuzhan. Oğuzhan karşısında Berkan var. Şimdi sağ tarafta Mücahit gördü. Şimdi pas arapası ceza sahasına hızlı geldi. Somaspor. Orada Burak Bekaroğlu. Sağ tarafta Mesut. Mesut şimdi gönderdi ileri bir uzun bir top. Mücahit Can Akçay. Mücahit oyun devam ediyor. Mücahit şimdi verdi. Eyüp Akcan. Eyüp vurdu ve gol! Eyüp Can vurdu ve gol oldu. Eyüp Akcan. Hızlı bir kontra atak, hızlı bir gol. Skor 2-1 oluyor. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz Eyüp Akcan'ın golüyle golü buluyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor Iğdır Şehir Stadyumunda. Kişi daha geldi. Şimdi arka alanı gördü. Mücahit. Mücahit. Mücahit vurdu, kaleci ve gol! Mücahit Can Akçan attı. 3-1'lik skor üstünlüğümüz devam ediyor. Harika bir gol. Mücahit Can'ın karşılaşmada ikinci golü. Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz farkı ikiye çıkarıyor. Skor için şimdi Bekircan geldi. Bir vuruş ceza sahasında kafalardan sekti. Şimdi Hasan Hatipoğlu, Mesut bir röveşata denemesi. Eyüp çok süratli geliyor. Eyüp şimdi verdi. Sol tarafta Halil. Halil. Halil dene, bir gol olur mu? Bir vuruş, kaleci Muharrem.
Halil vurdu, Muharrem kurtardı. Halil'in oradan harika golleri var. Hatırlarsanız Arnavutköy Belediyespor'a ve Erzincan Spor'a attığı goller hafızalardan silinmeyecek derecede. Halil şimdi Enes'i gördü. Enes içeri kadar kat etti. Şimdi Enes bir orta, orta bir vuruş. Savunma kafayla arka alanda bıraktı Halil İbrahim'e. Halil, Halil geldi. Halil vurdu, kaleci Muharrem. Oyuna dönelim. Somaspor ata sağ taraftan hızlı bir kontra atak ceza sahasına. Şimdi kaleciyle karşı karşıya bir vuruş. Burak Bekaroğlu son anda önledi. Orta alanda top kazanma şansı iki takım için. Şimdi kalecimiz Furkan çizgiden çıkarttı. Burak Bekaroğlu. Karşılaşmanın artık son saniyeleri ve 90 dakika sona eriyor Iğdır Şehir Stadyumunda. 27. hafta müsabakasında Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübümüz 3, Somaspor 1. Maçın son düdüğü geldi ve 3 puanı hanesine yazdıran ekip oluyoruz.